Hey çabuk olun.
Çabuk ol Tapan.
Orada. Orada, o pencerenin orada. Şimdi koşarken gördüm.
Nerede?
İşte orada, hadi.
Hadi gidip bakalım.
Sujata?
Her kimse kaçmış. Evdeki her kapıyı kontrol edin ve iyice kilitleyin. Dikkatli olun, tamam mı?
Hadi, hadi yürü gidelim.
Gürültü, gürültü. Büyük baba bağırıyor.
E, çok gürültü oldu. Bu yüzden Sanskar korkmaya başladı işte.
Sanskar yatarken başka giysiler giymişti. Üstünü ne zaman değiştirdi?
Ragini, Ragini istiyorum. Ragini, Ragini.
Ragini bu evde değil Sanskar. Lütfen çocuk gibi davranma artık.
Sujata onu odasına götür.
Sanskar, hadi odana gidelim oğlum. Ha? Hadi.
Ragini'yi istiyorum.
Hadi oğlum.
Ragini. Hayır, hayır.
Belki abim uyanıp Ragini'yi görmek için kendi üstünü değiştirmiştir.
Ne bilmek istiyorsun?
Bunu. Burada neler oluyor? Neden kızı kaçırıp o videoyu çektin söyler misin?
Anne. Sadece bir taşla üç kuş vurdum. Anlamadıysan sana anlatayım. Bu olaydan sonra Godadia ve Maheshwariler birbirlerinden daha fazla nefret edecekler.
Ee?
Durga Prasad o rezil videoyu izledikten sonra bir daha hiç kimsenin yüzüne bakamayacak anne. Her şey çok hızlı olacak. Çünkü Swara Lakshiya'dan daha fazla nefret edecek. Yarım kalan aşk hikayeleri daha başlamadan bitmiş olacak anne.
Bu nasıl olacak Sanskar?
Sabırlı ol anne, sabırlı ol. Yakında olacakları öğreneceksin.
Kimse bu oyunun zirve noktasını önceden tahmin etmemeli. Neden ağlıyorsun anne?
Sanskar, biliyorum. Bak, başına gelenler haksızlıktı. İntikam almak istiyorsun. Ama bunlardan ben de sorumluyum oğlum. Sana hiç destek olamadım. Senin için bir şey yapamadım. Eğer benden de nefret edersen seni...
Anne, anne lütfen. Nasıl böyle düşünebilirsin ki anne? Ben senden asla nefret edemem. Hepimiz bu evdeki kadınları biliyoruz. Burada senin babam, yengem ve Uttara'nın bir suçu yok. Ben bunun için seni asla suçlayamam. Ama Lakshya ve Durga Prasad, onları asla affedemem anne. Onlara yaptıklarının cezasını vereceğim. Evet. Abim ne olduğunu öğrenip mahalleye gitmiştir şimdiye kadar.